Ananı avr ananı.
Throw your fucking sets up, rolling high with star, come catch up. Ain't nobody fucking with this, I betcha. M I M I A, bitch, and I'm gonna check up. Stop in, chain gang, flip them.
Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda nidalee oynuyorum abi. Bu videoda birazcık sesim değişik gelebilir. Bilemiyorum. Onu yorumlara yazarsınız. Sizce daha mı kaliteli yoksa daha mı kötü? Ona göre eski kulaklığa geçeceğim. Onun dışında abi yedi YouTuber'ın yaptığımız çekilişin son iki günü katılmadıysanız hala katılabilirsiniz. Yoruma sabitlemişimdir ve sen bu videoyu izlerken ben canlı yayında olacağım. Ona da yorumdaki linkten gelebilirsin. Moruk, yayında her oyun sonu dört yüz R P çekilişimiz oluyor. Haberiniz olsun. Hala gelmeyenler varsa şu an canlı yayında olacağım. Bugün yedi saat yayın açacağım. Harbi bekliyorum herkesi.
Anlaşıldı, tamam.
Moruk, Lee Sin'i gördüm. Lee Sin bot tarafında direkt karşı ormana gireceğim.
Beni kesiyorlar lan.
Nerede kesiyorlar lan?
Tepeye gel, tepeye.
Seni senin kayacağım şimdi Cabbar.
Kardeşim hayırdır sen? Gelsin gelsin. Bırakın gelsin. Hop.
Dönülmez akşamın ufkundayım.
Atlamayacağım oğlum dışarı sen. Hop. Gel oğlum buraya gel. Nereye kaçan? Nereye kaçan?
Terliyorum ya. Bu ne verse ya?
Abi yapma ya.
Kaçalım moruk.
Gelirim oğlum.
Onun hedefi ise çok uzaktaydı.
Aa! Doktor! Kanadı kapat.
<laughs> Öldüm. <laughs> Çok güzel kestim lan. Valla. Aa, adam benim tanıdı ogün olduğumu bu arada, ondan böyle yanaşıyor bana. Yok yoksa onu yapacak böyle şeyler. Moruk on beş bin like gelirse bu arada söylemeyi unuttum. Burada söyleyelim bakalım. Tekrar bir topa çıksam mı çıkmıyorum. Gromp'umu alıp döneceğim. Kardeşim sen tut bunu. Hemen geliyorum.
Niye kavatsın lan sen?
<laughs> Baba şimdi kırmızı çıkıyor Lee Sin'in. Bakayım oraya bir çökeceğim ama inşallah başıma bir şey gelmez. Başıma bir şey gelirse
Sorumlusu Google Play Store.
açtım ya ağzımı hemen. Ula ula ula.
Kaçma kaçma.
Kardeşim öyle dalıp kaçmak yakışır mı lan?
Kapıyı kapattım.
Yapma. Al onu, al onu, adamsın sen. Sen adamsın be, içimde kalırdı. Vallahi içimde kalırdı. Hemen kırmızıyı şunu hamutlayalım.
Aman aman, ne yardımı kardeşim? Benim kendime ayrım yok.
Kardeşim benim kendime hayrım yok. Ne yardım istiyorsun sen topa?
Neye geldin lan buraya?
Kaç kaç kaç. Allah. Yanlış tuşa bastım, dur. Eriğimi yedi. <laughs> Kanki geliyorum, gir. Allah aşkına şuna bir girsene.
Geldim Amıl, geldim Amıl, geldim Amıl. Vur ona, vur ona, vur ona. Bas bas.
Ulan sen kimsin lan sen?
Oyun.
Baba kendin kaşındın baba. Ay şeyine güvendi ama susturmayınca kaldı öyle. <laughs> Kulenin şeyini hamutladım moruk.
Beni hayatta kafese sokamazsın.
Bunu alacaksın moruk.
Yazıcımın üstüne oturur günün envai çeşit fotokopisini çekerim.
Aha Lee Sin'i gördüm. Baba bir dakika versenize bana. Hemen geliyorum Lee Sin'cim.
Bir dakika. Bir dakika.
Allah aşkına. Baba geldim. O adamı bana saklayın. Ay ben ne dedim ya. Aha.
Medeniyet bu mu?
Oğlum ne hızlı gidiyor lan bu.
F on altı gibi geçti gözümün önünden moruk.
Ne yaparsın? Bak bak hareketlere bak.
Sesime gel sesime.
Kimi tuttu lan? Baba şimdi itemim bitti. Artı ayakkabıyı çektim. Şu an deli hızla katacağım. Sağa sola zıplayıp duracağım bakalım. Bu saatten sonra oyun başladı. Ludenim de var şimdi. Koyduğum yamulacak yani. Dur Lee Sin. Bu ne lan?
Bu ne? Bu ne?
L. Kuşları sen mi aldın?
Hırsız çocuğu, fare suratlı namussuz.
Niye üç tane bırakıyorsun lan? Ha? Hemen o yaktım oğlum senin çıranı şimdi ben. Kardeşim sen az önce bana attın değil mi? Hop nasıl vurdum?
Sana rehberlik
Çıkıs, direkt geri vites.
Ah sen beni tut, sana helal olsun.
Ananla var ya yazın kırk derece sıcakta bir bardağa dil atalım, iç su içelim bardaktan. He.
Ya gavatlar. Sen adamsın lan. Yapıştır. Lan oğlum öteki
Öbürü be kardeşim ya.
ne? Beni attı adam yanlışlıkla. Oo. Ananı arvadını. İnceyi gördün mü? Yavrum benim be. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oğlum sıkılayım gidiyor ya.
Kardeşim bir sakin olun. Bir sakin olun.
Lan otobüs durağı mı bura?
Yavrum benim. Bana şekil yapıyor moruk. Ulan öldür ulan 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 ulan. Ananı arvadını. Bak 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 kim geliyor. Kaç.
Maymun oğlu maymun.
Gelme lan. İyi vuruyorum ha. Şş.
Baba görünmezene doğru. Aa! Bu ne lan? Kaç. Yanıyorum.
Sönmez mazot içtim.
Alo. Oğlum. Bir tane vurayım. Alo. <laughs> Çok korktum. Baba yavaşlattı beni. Baba adamın kırmızıyı tekrar çaldım. Şimdi mavisine doğru çıkıyorum yola. Bekleyin geliyorum oğlum. Bekleyin geliyorum. Oy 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 oy. Şuradan iki kuleden hasar yemeden geçebilen var mı abi? Adam gene öldü ananı arvadını. Sakin sakin ol.
Yavuklusunun yazmasını alıp kaçtığımın çocuğu seni.
Hayatta kafese
Kardeşim bana askerde sniper'cı derlerdi. Hop. Görmem lazım ama hedefe. Dur moruk. Nişan aldım. Go. Bak ya. Tamam şakacıktan bıraktım.
Sana rehberlik.
Vay ananı arvadını ya.
Çık git buradan, çık git. Ananı seni hareketi yapma bana, kafana küllüğü kodum mu yere sererim.
Abi. Gel oğlum. <laughs> Bu da bu da bu da kör sniper'cı.
Kapat lan! Kapat bilgisayarı.
Hop.
Vay babanın koyayım. Başımıza gelene bak ya.
Hmm. Nasıl yakalandım ya? Bir kere daha sana ihtiyacım olsa. Neyse kardeşim ben gidiyorum. Ya oğlum bırak lan peşimi, sen ne istiyorsun benden lan? Ha? Manyak ruh hastası ya. Vallahi manyak. Ah ah öldün mü? Bak şimdi inceyi kes. Slow.
Bırak.
Kill çalamıyorum ya. Şu item bitmeden vuramıyorum ya. Şimdi moruk gecelerin yargıcı sağlarda itemimi çektim geliyorum.
Al.
Uzak görüş totemimi de alacağım. Uzaktan tutturuyorum ya, adamı görmem lazım. Moruk sanki lane'de oynuyorum da Ekko sürekli bana kamp atıyormuş gibi hissediyorum. Ekko'cum buradan selam olsun.
Beni hayatta kafese sokamaz.
Ya gel işte be. Nereye kaçan be? Aha.
Yavaş gözümüze soktu koyduğumun evladı.
<laughs> Gördün mü? Gördün mü moruk? Sen ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Sniper'cıyım oğlum. Yavrum benim, siz kimden kaçıyorsunuz? Burada gecelerin yargıcı var. Bak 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 bak. Gir ona gir ona gir ona gir ona. Hop gidiş yoluna.
Sana rehberlik.
Ay. Kaçamaz kaçamaz bende kardeşim. Sen rahat ol. İyi vuruyorum ha.
Hop geri dönecek. Ya. Baba girerim. Ananı avradını kime tuttu o? Kardeşim yanlış adam, yanlış adam. Oğlum çok zevkli lan şununla sürekli bir şeyler atmak. Oy! Oğlum çok ballıyım mı? Ben mi çok iyiyim anlamış değilim ama ben oynuyorum bu oyunu ya. Of. Vallahi fenayım ha. Ay o tutsaydı erirdim. No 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 no. No be. Biraz daha yaşasaydım. Baba ben fantezi itemine gidiyorum ya.
Era o.
Medeniyet.
Ananı avr ananı.
Senin Allah kim kastırdı lan seni? Senden öcümü almaya geliyorum lan. Bekle bu konk. Sizce öcümü alabilecek miyim? Ay fake. Ay fake. Kandırmaya mı çalıştı acaba orada ben? Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Bizimkiler bitirdi zaten. Videonun montajları falan hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Çekilişimize katılmayı unutmayın ve şu an bu videoyu izlerken canlı yayında olacağım. üç dört saat canlı yayındayım. Her zaman beklerim. on iki ile dört arasında. Öpüyorum. Yayında görüşmek üzere. Bay bay.
Throw your fucking sets up, rolling high with star, come catch up. Ain't nobody fucking with us, I betcha. M I M I A, bitch, and they wanna check up. Stop in, chain gang, flip them.